Bulduğun çiftlik nerede?
Ben bir ölüme giden de. Ölümüm ta nerede ama. Ben şu ölümün olduğu yere ben bir gideyim.
Kanka bir de mantardır, bu baldır.
Buluyorum ben her şeyi buluyorum alıyorum aga.
Aynen onları mesela yemek için değil de ileride item birleştirmek için falan da kullanacağız.
Kanka çoğunlukla saklıyorum ben onları zaten.
Lazım ya. Aynen.
İşe yarıyor ya. Ne kadar bol çok biriktirirsen o kadar iyi oluyor. İksir miksir yapıyorum bilmem ne yapıyorum. Yemek yapıyorum.
Bak taşı ver. Ben deniz kıyısı bir yer var da su kıyısı. Tam okyanus değil ama.
Hiçbir şey bulamadım daha ya.
Ben bir tane çiftlik buldum.
Kanka yerde
O çiftliğe otursak oturam. Artı hemen önünde şeyler de var.
oturalım. Oturalım kanka ya.
İlk önce çiftliğe gidelim de sonra benim yanıma gelirsiniz oraya otururuz. Evi genişletiriz zaten evde sıkıntı yok. Trollere şurada vuramıyorlar kanka. Troller. Şunun altına girdin mi? Çok işe. Bunu çok sevdim mesela.
Vuramıyor.
Troller var ya kanka hani sopalı mopalı ya da herhangi bir şekil.
Tamam biliyorum da nasıl vuramıyor?
Burada bir tane taş yığını var ya böyle çatı gibi. Çatılı matılı benim yolun üzerinden geldim.
Hı,
Aa, onun içine girdim vuramıyor.
tamam.
Buradan okluyorum ben onu. <laughs>
Kanka zaten trole karşı full ok oynamamız lazım. Senin bulduğun çiftliği göster kanka.
İlk önce ben bir ölüyü alayım da kanka.
Hadi,
İçinde bir sürü malzeme var.
tamam. Ondan sonra senin köye oturalım abi. Geçtiğim sokaklar seni tanır.
İbo da hemen aşağıda yazmış. Güzel öldü. Kanka tak yazmış. Amına kodum götü. Yaram 13.5 canım vardı. Ne yapıyor lan? Adam bir koydu öldüm ama. Bozdu.
Kanka şey Bozcuca kanka geldiği zaman meşale çekin direkt. O zaman saldırmıyor.
Kaçıyor.
Aynen kaçıyor. Hiç riske gerek yok. Hiç fight ama direkt şeyi koy abi. Kanka deniz kıyısı Kamil deniz kıyısı bir yer buldum ki güzel yani.
Oğlum çok iyi lan bu şu anki şey. Oraya da kurulabiliriz.
Dur. Oy güzel. Bayağı iyi. Dur bakayım. Burayı bir aklımızda kenarında kalsın.
Aptal yaban domuz. Kanka yaban domuzu beni peşliyor şu an.
Şimdi senin dediğin yer neresi kanka? Gelem yanına.
Kanka benim yanıma gelsene ya.
Ağır ağır kurula koruz.
İskelet mezarı buldum ben.
Ne mezarı?
İskelet en son gireriz bundan. <laughs> Giremeyiz.
Kanka şimdi değil, şimdi değil iskelet falan.
İşaretli mezarlar var ya, onlardan birini buldum.
Kanka burada bir tane daha arı kovanı var da o arı kovanını alamayacağım gibi.
Aha oğlum çiftlik burada şu an. Tam önümde. Etrafı domuz dolu kanka.
Kanka geldi. Zaten çiftliklerin etrafında devamlı domuz oluyor diye biliyorum.
Hırla yani. Öyle böyle değil. Baksan ya. Biri mesela beni kovalıyor ibne.
Kanka ben adanın aşağılarını falan dolaştım. Çok fazla şey var. Ne deniyor onun adına?
Ben buraya ufaktan kurulayım o zaman dayı. Atölye.
Kanka aynen çiftliği bir şey yap, toparla. Ben de geliyorum sana doğru. Ya taşlara da uzak olmasın diye diyorum.
Aynen. Dirildik mi hemen gidiveririz.
Sevgilim kırık. Kanka etimiz falan var. Güzel. Ya nek bulamadım. Nek bulsaydım nek etiyle.
Mustafa eyvallah.
Yasin sen de kanka Kamil'e doğru gel. Orada bir toplanalım, geceyi geçirelim. Sonra farma devam abi.
Geliyorum kanka.
Mobilya. Yatak yapayım mı direkt?
Yatak yapabilir. Sen yap kanka. Al sevgilim kır kalbi.
Ben bunları niye sağlamlaştırıyorum ki?
Kamil ben de şimdi iki tane kraliçe arı var. Bir tane daha gördüm deniz kıyısında da alamadım onu. Öleceğiz zehirinden.
Ben şunun parlaklığı çoğaltayım da bir sikim görmüyorum.
Aynen.
Şimdi ben buraya ufak bir genişleten dayı. En başta.
Kanka o çayırın olduğu yer zaten deli gibi biz genişletiriz. Şeylerle gireriz, baltalarla. Orası bizim köyümüz olsun ya. Köyün adı ne olsun? İlk köyün adı.
Halis Münlis yerli köy.
Hayır hayır. Güzel farklı bir ismi olsun.
Yeni cennet.
Yeni cennet mi?
Kamil bir sürü domuz getirdim peşimden.
Ya domuz değil Bozcaada getirmiş.
Şu bozucuyu bir gebertelim.
Al sevgilim.
Yanıyor piç. Buna
Yaban domuzu beni sal. Oğlum çok yaban domuzu var. Çok güzel bir şey bu. Kanka bir de bu çiftliklerin olduğu yerde ahududular oluyor ya evde. Evin yanlarında. O ahududu şeye yarıyormuş Kamil. Sürekli oradan spamlanıyormuş. Bana kodumun yaban domuzu. Buraya gel. Alsın. Oo. Yalnız mekana gel.
eksik malzeme diyor. Ya oğlum vallahi başlayacağım.
Ne lazım?
Odun.
Ne lazım gel.
Atayım kanka.
Ya oğlum nereye kaçıyorsun? Buraya gel lan. Çalışma masasına vurdurup durma oğlum.
<laughs> Kamil Range.
Ya oğlum gidiyor lan. Öldü.
Öldü. Attım kanka sana odun toplayabildiğim kadarını.
Kankam geldim ben de. Tarla dediğin çiftlik dediğin bu muydu?
Kanka.
Güzel güzel.
Arkanda domuz var.
Gel gel gel. Dino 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 dino.
Gel bile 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 bile.
Tamam. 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 Şunu al kanka.
Böyle bu evin genişliği bu kadar şu anda giyme.
Kanka iyi. Çok güzel. Kapatalım hemen etrafını. Ben şu çitleri falan tamir edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Abi çitleri ben ufaktan tamir ediyorum. Zaten item istemiyor ya.
Ben de
Maksat.
Ben odun.
sağdan soldan odun toplayayım madem.
Ben de odun kazmaya geliyorum.
Tamam. Güzel buldum ben. Abav. Yaban domuzu korkmuş. Bana ne ya? Kanka esasında var ya burada yaban domuzu da evcilleştirilir de.
Size ahududu vereyim, bende fazladan var.
Bende de bayağı var. Artı bende şey de var. Yaban domuz eti bir de geyik eti de var.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Bende bir tane yaban domuz eti var.
Burada kanka burada var ya ben size şöyle söyleyeyim. Devamlı şey gelecek. Ahududu spamlanacak. Devamlı ahududunun yanına da domuz spamlanacak. Ha, hep öyle olur. Ben bir yalandan bir ateş yakıyorum abi şuraya. Şöyle kenara yakayım hatta.
Yak yak.
Ateş geldi abi. Üstüne de bir tane şey. Pişirme istasyonu. İki tane o.
Oğlum bu ne ya? 5-5 vuruyoruz lan. Ağaçla.
Kepazelik.
Yıkılmadı lan daha. Şükür.
Kanka soğuk diyor ya. Şu atölyeden ne yapabiliyorsun? Çatı gerekiyormuş. Ben bir et pişireyim abi ufaktan.
4 5 6 7
Kanka bu şey eğitir ilk boss içinde nek kuyruğu, geyik eti bir de şey yeterli oluyor. Yaban domuzu eti.
8 10.
O zaman yakın girişebiliyorsun.
Oğlum bizim acilen şu <laughs> kazmaları geliştirmek lazım. Ay baltaları.
Baltaları mı? Aynen. Şu çatıyı kapatırsan olur kanka hepsi.
Yapacağız yapacağız.
Ben yemek pişiriyorum. Arif Işık her türlü halı kilim travel. Aha. Oy yaban domuzu tek yıldız gel buraya. Senin kaçarın yok. Yemin ediyorum ağlayacağım ya. Çağrı vurmuyor <laughs> kanka. Kamil sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Tek yıldız yaban domuzu
Hı.
18 vurdu. Nutkum tutuldu yani şey yapamadım. Yani boğazım düğümlendi.
Hop. 1 2 3. Siktir.
Kankam bu çitleri tamir edip Kamil. Orada ahududuları yetişmeye devam etsin. Çitleri tamir edelim. Etrafındaki ağaçları ama komple açalım.
Oğlum çitleri kıraydık lan.
Kıralım kanka.
Beleş odun. Gereksiz olan yerlerdekileri kıran mesela.
Aynen onları kıralım. Ama şeyi alalım ya. Neden iyiydi? Etrafı güzelce genişletelim. Çünkü İbo'ya şey lazım. İbo'ya yer lazım, alan lazım. Bir de kanka evi yaptığımız yerin etrafına hendek mendek kazalım ya. Çapa mapa yapabilirsek. O önemli bak. Çünkü abi wave geldiği zaman Goblin wave'i falan gelecek ileride. Motor olacağız.
Oğlum her ikisinin de şeyi bitti lan benim.
Ne
Çekicinin de şeyi bitti. Ömrü azaldı kanka.
kanka tezgah yapmamız lazım.
Dur.
Ben şimdilik ufaktan bir tane.
Tamam, ben Yasin kankamın yanına gideyim.
Ha. Tezgah tamam kanka.
Tamam, güzel. Kanka biz odun da istiyoruz.
4 tane odun olsa var ya, çakmak taşı balta yapacağım ben.
Tamam.
Bak şimdi şunu bir atam. Beyler kekici olmayan var mı?
Bende var. Çekiç.
Aklıma sorma.
Olmayan varsa alsın da. Ben bir tane yere attım.
Kayıp.
Bu yıkılmadı lan bu.
Kanka yere at. Oğlum harbi bu neymiş böyle?
Ya 15-16 kere <laughs> vuruyor kanka.
Kamil çok bekledik. Bir yıkılmadı. En son yıkıldı da. Güzel şey verdi. Şey Kamil. Kes atabilir misin içeri? Abi boş itemleri oraya atalım. Çekiç mek. Taş maş.
Ben bizim arabanın içinde odun yığını buldum 4 tane. Biraz önce.
Güzel. Kanka şey lazım Kamil. Kes lazım.
Şu kırılmadı gitti. Oğlum ne oluyor lan?
Ne yapıyor lan?
Ağaca ağaca kırdırdım beyler.
Güzel.
Hava İbo burada.
Şu tezgaha ben bir bakayım.
İbo nerede? Ha.
Kanka. Ay, her şeyi.
4 5 6
Peki babanın her şeyi yapabilmesi. Paçavra pantolon geç abi. Ha, önemli.
4 5. Kanka öğrenmediklerimiz olursa falan atın da biz de öğrenelim hep birlikte.
Başka. Kanka yeni yayımız hayırlı olsun. Tahta kule kalkan. Kalkan yapayım ya. Kalkan oynayayım ben. Çakmak taşı balta yapayım bir tane. Üret bakalım. Bir de tahta kalkan ama tarzı mavi olsun abi.
4 5 6. Ananın amı. Ben hemen bir çakmak taşı baltaya geçiyorum da.
Oy tezgah.
Bir tane de şuraya
Chest, chest yapabilir misiniz şu an?
atacağım.
Bende 140 tane odun var.
Kanka ben çakmak taşı balta yaptım da şey yapamıyorum. Kullanamıyorum. Kamil bir chest atman lazım. Güzel. Chest'e doldur abi. Chest'e odun mu koyalım?
Ben sana atıyorum.
Odunları sağdaki chest'e koyun abi odunları.
Odunları bana atın direkt kanka. Şu evi bitireyim ben.
Ha. Kanka sağdaki chest'e attım ben. Oradan al. Soldaki chest'e de ıbık zıbık eşyaları koyun ya. Bu lazım. Bu Dragos.
Şu önemli. Taş. Taş kalsın bakayım ya. Taşı da koy. Ha, doğru, sen şöyle mi yap? Sevgilim kırık.
Chest'le işim bitti lan şu atölyeyi alıyorum da ya.
Atölyeyi al kanka. Chest'lerin sağ taraftaki chest'te şeyler var. Haberin olsun. Yasin çakmak taşı baltan yoksa vereyim kanka.
Yok kanka.
Al kanka. Attım bak yere. Sen onunla çalış.
Aldım ben.
Ben şununla çalış.
Ben sana çakmak taşı vereyim gel.
Yok eyvallah.
Attım arkana.
Ben yaparım şimdi. Kamil deri hurdan kaç tane var?
Sıfır.
Nasıl sıfır? Oğlum hiç domuz kesmediniz mi?
Yeri buradan yok. Domuz kestim de çıkmadı.
Bende var kanka.
Kaç tane var?
İki tane var bende.
Ver kanka o ikisini. İki tane daha bulduk mu? Köşeyiz.
Ulan karga. Görüşümü engelliyorum bak.
Oğlum biz burayı Kamil Tema Vakfı dava açacak kanka.
<laughs>
Ormanın içinden geçmişsiniz diye. Bu arada Yasin abi yiyecek derdin nasıl?
Efendim. Kanka yiyecekte sıkıntı yok ya. 7 tane ahududu bir tane mantar var.
Odun kasıyorsanız çakmak taşı odunu ben size atın baltayı pardon.
Ne?
Var bizde ya.
Var var, baltamız var kanka.
İbo yapmış.
Bundan sonra çakmak taşı taş.
Ama tezgahı levellememiz lazım. Level basamıyorum çakmak taşı var. Ki o bana bayağı lazım olacak. Kalkanda falan. Ben bir gidip Kamil'e vereyim şunu. Hemen.
İbo arabayı kaç levelde yapıyorduk?
Arabayı kanka bronz çağda falan ya. O biraz zahmetli ama. Kanka sağdaki chest'te dolu Kamil odun. Burada ne var? Taş, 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 taş.
Biçim solda.
Şunu alalım. <clears throat> Güzel. 50 tane reçine var. Şey yapabiliriz bak sağa sola. Oy, dur bakayım. Kanka bana acil 20 odun lazım. Dur.
Ben sana atayım gel.
Dur dur. Aa buldum.
Kanka Kamil sende şey bal arısı var mı? Arı kovanı.
Yok.
Ben iki tane attım buraya. Dışarıya. Beyler bal derdimiz yok şu an. İki tane bizi biraz götürür. Bir tane daha var.
Hangisi bal şey tahta çesiydi? Odun çesi.
Sağdaki kanka. Kankam ben şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Birazdan şu domuz bulursanız bu arada affetmeyin abi. Domuz alın. Domuz lazım. Nasıl? Acayip geyik var önümde.
Hı.
Direkt alacağım ya. Ay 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 ay.
Ne oldu lan?
Geyik çok. Aşırı çok geyik var. Gelirseniz kıstıramayız ama kaçtılar ya.
Aha bir tanesini önümde bu.
Kanka düşürebilirsen düşür lazım. Güzel.
Düşürdüm. Ha.
Çok iyi kanka. Geyik kanka bak geyik eti, nek kuyruğu eti, bir de pişmiş yaban domuzu eti basit levellerde şu levellerde çok aşırı can veriyor. Ya kara ormana falan onlarla gireceğiz zaten şey. Birinci boss'a falan. Mesela iki et bir bal yaparız. Stamina'yı da dengeleriz. Bal arısı sesi duyuyor.
Arılara saldırdı ibne.
Tamir ederiz kanka.
Tamir ettim. Şurayı ben işaretleyeyim ya.
İbo dur, nek sesi duydum.
M- My home.
Aha. Kaç tane nek eti lazım İbo?
Kanka nek ekti olabildiğince güzel olacak.
Ha, yemek için.
Aha, yemek için. Onları pişireceğiz kanka. Şey için kullanacağız ya. Bir de geyik başı lazım kanka. Birinci boss'un şeyi. Birinci boss çağırma itemi.
Yuh, çok biçimsiz oldu lan.